Oldukça uygun değil mi?
Evet, fiyat çok uygun. Yani besin değeri çok yüksek bir yemek.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Çorum. Çorum'a geldim. Birkaç sene önce Çorum'a geldiğimde değerli bir abim Levent abi beni buraya getirmişti. Burada değişik bir paça içmişti Murat abi. Bu arada Orman Nesneleri Murat abi. Tanımayan varsa bilmiyorum. Onlar hep yemekleri gösteriyorlar.
Merhabalar.
Kendilerini göstermiyorlar. Onlarla bu turu yapıyoruz. Çağatay da içeride. Şimdi içeri gireceğiz. Bu dil paça nasıl yapılıyor? Ben anlatayım önden ya da anlatmayayım, içeride görelim. Lezzetiyle fiyatlarıyla anlatacağım. Çorum'daki 3. videomuz, başlıyoruz. Garip Usta, hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hamdolsun. Sizde ne var ne yok?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Yıllar yıllar önce, daha benim bu yeme içme işleri başlamadan önce bir gelmiştim buraya. Sizin o dil paçanızdan içmiştim ve çok hoşuma gitmişti.
Hoş geldiniz. Doğrudur.
Yoğurtlu İskender gibi. Bir daha Çorum'a geldiğimde uğramak istedim. Nedir bu mekanın hikayesi, bir anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz? Hangi ürünleri yapıyorsunuz?
Vallahi bu mekanın hikayesi 18 yıl önce başladı. O gün bugündür de burada devam etmekteyiz.
Hı hı.
Yani çeşit ortağım vardı daha önce.
Siz kurdunuz.
Ortaktan ayrıldı. 9 sene oldu. Devam edip gidiyorum.
Çok güzel. Neler var abi? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi mercimek, ezogelin, işkembe, tuzlama, dil paça, kelle paça, beykoz, ekmekli paça, kuru fasulye pilavımız var.
Çok güzel. Sanırım gece de açık bir mekan burası.
Eskiden açıktık geç vakte kadar ama şu anda saat 11-11.30 gibi kapatıyoruz.
Elinize sağlık. Şu meşhur dil paçanızı bana hazırlar mısınız acaba? Yoğurtlusunu.
Hemen ilgileneyim.
Tamam. Şöyle altı ekmekler serildi.
Tabii ki bayat ekmekler doğranarak bu şekilde hazırlanıyor bir gün önceden.
Sonra altına.
Üzerine dil serilerek sosuyla ıslatılıp birazdan uygulamalı görünecek zaten.
Tamamdır. Bir terbiye var anladığım kadarıyla bu şeyde.
Bu terbiyeli oluyor.
Hı hı. Terbiyede neler var?
Terbiyede kendi suyu sosuyla bizim yaptığımız özel bir sos karışımından oluşur.
Çok güzel.
Biraz kıvamlıdır yani.
Çorum'da bir tek sizde var sanırım bu yemek.
Ben de değil, şöyle söyleyeyim, bu Çorum'da unutulmaya yüz tutmuş bir yemekti. Çorum'a özgü bir yemektir, dille yapılan. Benim bu mekanı açmamla beraber tekrardan Çorum'daki bazı lokantalar tekrar gündemini almaya başladı.
Siz tekrar kazandırdınız Çorum'a bunu.
Öyle oldu biraz.
Güzel, elinize sağlık.
Biraz öyle oldu. Bu şekilde ıslatarak
O kadar çok. Hı hı.
paçanın yoğurdunu verir misin?
Şurada da.
Tereyağımız burada kızgın vaziyete gelecek.
Hı hı. Bu arada Garip abi eline sağlık. Mutfak tertemiz.
Afiyet olsun.
Böyle dükkanlarda temiz olması bizim için çok değerli.
Teşekkür ederim canım.
Olması gerekiyor ama herkes aynı şekilde uygulayamıyor bunu. Burada da yoğurt sosumuz var.
Yoğurtu üzerine böyle ilave ediyoruz.
Hı hı.
Sonra nane,
Baharatlar, kekik ve toz biber.
toz biber.
Bu şekilde servis diyoruz.
Elinize sağlık. İşte o benim aklımda kalan lezzet buydu.
Afiyet olsun. Evet.
Garip abi çok teşekkürler. Eline sağlık.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor. Anlatımlar için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sen bugün çok yemek yedin diye kendine istemedin ama benimkini ben seninle paylaşabilirim.
Evet. Ben senin, evet, tadacağım ufaktan.
Hem israf olmasın hem de şey yapalım.
Aynen. Çok sünnetledim ben bugün her şeyi <laughs> sonunda.
<laughs> Değil mi? Bugün üçüncü mekan. Tabii aralarda da ufak ufak atıştırıyoruz çerezlerden, diğerlerinden, kahvelerden, oradan buradan. Ama ben çok mutluyum çünkü Çorum'da gerçekten lezzetli şeyler yedik.
Evet.
Sabah ve önceki videolarda izlediniz. Bir iskilip dolma çektik. Ardından Çorum tandırı yedik ki şuna kanaat getirdik ekip olarak. Bugüne kadar Türkiye'de yediğimiz en iyi tandırlardan birini yediğimizi varsaydık. Böyle. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Sence?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
Aynı fikirdeyim ben de.
Bu da şahsına münhasır bir yemek. Burada özellikle yani bu az önce Garip abi o bilgiyi verdi bize. Gün yüzüne ben geri çıkardım. Diğer restoranlarda almaya başladı listelerine. Bu çok değerli bir şey. İskender gibi paça. Öyle düşünebiliriz.
Dil.
Değil mi? Değil.
Dil.
Ya paça değil diyelim, evet. Hani sakatat grubuna, daha doğrusu o gruba hiç sevmeyen insanlar bile bunun tadına bakıp değerlendirebilir, lezzetli bir şeye dönüşüyor. Sence?
Paça gibi değil. O yüzden bence rahatlıkla çoğu insanın yiyebileceği bir yemek.
Hı hı.
Hem doyurucu hem besleyici. Tabii kalorisi birazcık yüksek bir yemek.
Tabii.
Muhtemelen hani sabah tüketilirse akşama kadar bu kaloriyi yakabilir insanlar.
Hı hı.
Mesela yokluk bir yemeği olarak çıkmış gibi duruyor aslında birazcık böyle.
Senin peki? Olabilir. Onun da etkisi olabilir. Bir şey diyeceğim. Senin peki paça, Türkiye'de yediğin paçalar arasında en sevdiğin hangisi oldu? Beraber Kars'ta yediğimizi hatırlıyorum. Bursa'da yedik.
Kars'taki değil. Yani şu an Bursa'daki Paçacı Hüsnü'yü birinci sıraya koyabilirim.
Hı hı. Peki sen İzmir'de çok uzun süre yaşadın. Bizim lokantanın paçası nasıl?
Evet. Ya o da ilk üçte aslında. Ben böyle yani birinci, ikinci demek istemiyorum ama benim için işte İzmir'deki bizim lokanta Paçacı Hüsnü.
Hı hı.
İlk üçte, üçüncüsünü desen kim onu hatırlamıyorum.
Serhat lokantasını koymaz mısın sen Kars'a? Yağlı mı geldi sana?
Yok. Yok. Şeyi koyabilirim. Yine İzmir'de Kemer'de bir çorbacı var.
Hı hı.
O da fena değil, başarılı. O dana paça yapıyor gayet değişik. Kuzudan değil, danadan yapıyor.
Evet.
O da çok lezzetli bir paça. Ben şifa diyorum onlara. Yani burada da yazıyor zaten, ustam yazmış.
Hı hı.
Bu yemekler aslında bir şifa niyetine yenilen yemekler.
Evet. Şeyi söyleyeceğim sana. Geçenlerde ben İzmir'deyken sen bana Instagram'da sordun. Bir paça yemiştim ben.
Evet.
Hı. O da mesela bizim lokantayı aratmaz.
Oraya gitmedim. Oraya gitmedim.
Güzel bir paça.
Hiç aklımıza da gelmedi aslında. Geçen sefer gittiğimde oraya gidebilirdim.
Hı hı.
Orası da Pınarbaşı'ndaydı galiba, değil mi? Neredeydi?
Valla ben tam anlamıyorum. Navigasyonumu yazıp gidiyorum ama sanırım Pınarbaşı değil ama.
Buca'da bir yerde yanılmıyorsam.
Olabilir. Ben de tam şu an yerini hatırlayamadım.
Buca civarında bir yerde.
Hatta tanışmıştık onun sahibiyle de. Nerede tanışmıştık?
Tabii tabii bizim, o da blogger.
Ha?
Yemek Yapıp hesabının sahibi.
Evet, hatırladım şimdi.
Önce kaburgacı Mehmet yaptı. Sonra ardından paçacı Mehmet açtı. Şimdi oraya kelleci açacak herhalde. Böyle bütün sokağı bir gastronomi sokağı adına çevirecek kendi adıyla.
Ya bu tür yemeklerin tamamı şifa kaynağı yemekler olduğunu düşünüyorum ben. Yani en az haftada bir kere yenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
En az. O da yani.
Ama işte biz bunları çok yerken şeyi ihmal ediyoruz. Sebze yemiyoruz. Zeytinyağlı yemiyoruz.
Ben yiyorum.
Sen yiyorsun, <laughs> benim adıma söylüyorum.
Ben yiyorum.
Şimdi mesela balık tüketimimiz çok az.
<laughs>
Kendi adıma söylüyorum. Çünkü çekimlere gidiyoruz. Bir şekilde karnımız doyunca yeni yemek arayışına giremiyoruz. Yeni yemek yemeyince de hani bir şey karnımız acıkma duygusu oluşmuyor. Dolayısıyla pek onları tüketemiyoruz ama tüketmemiz gerekiyor.
Gerçekten çok lezzetli.
Hı hı.
Üzerine sonradan eklediği baharatlar da ben çekerken yani çekim yapılırken çok diye düşünmüştüm ama baymıyor gerçekten.
Kesinlikle.
Çok lezzetli.
Çok rafine bir yemek.
Çok evet.
O anlamda başarılı.
Nane çok yakışmış. Keyifli olmuş.
Ben onu kekik diye düşünmüştüm. Renginden dolayı naneymiş.
Nane, evet, nane daha böyle bir fresh bir hava katmış.
Hı hı.
O ağırlığını almış bu yemeğin.
Adana'da bir tane burgerci var. Tavuk burger yapıyor. Tavuk burgerin içine nane koyuyor. O da mesela aklıma geldi. O da lezzetli bir şeye dönüşüyor.
Nane zaten bütün aslında baktığınız zaman çorbaların üzerine konulabilecek bir baharat.
Hı hı.
Günlük yaşamda da zaten hem çiğden de çok kullanıyoruz yemeklerde, salatalarda.
Evet. Bir tane yine Adana'da benim ta iklimlendirme döneminden bütün bayi bayi geziyorum tabii klimacıları. Bir tane abimiz vardı. Asla çay ikram etmezdi mesela. Nane çayı veya kekik çayı ikram ederdi. O da sağlığına düşkün bir abimizdi.
Kekik de çok güzel. O coğrafyada, Torosların o coğrafyasında yetişen kekikleri geçen biz de gittiğimizde, Mersin'e gittiğimizde
Hı hı. Evet. Hı hı.
ve Konya'ya gittiğimizde, evet.
Sen anlatmıştın evet ya, böyle bir kekik şeyi vardı. Kekik.
Rahiyası da çok iyiydi. Mersin'e gittiğimizde Kızıl Geçit'ti.
Sen ama bahsederken öyle bir bahsettin ki ben kekik ormanı diye düşündüm orayı.
Orası Beyşehir'deydi, Anamas Dağı'nda.
Hı hı.
Yer böyle yeşil çimen gibi gözüküyor ama çimen gördüğünüz yeşil görünen her yer tamamı kekikti. Çok iyiydi yani, böyle rüzgar estikçe çadıra kekik kokusu doldu.
Evet.
İnsan orada yaşlanmaz ve çoğu insanlar da tedavi için geliyorlarmış oraya. Tabii. Kanser hastaları tedavi için geliyor.
Kekiği koklamak için mi?
Evet.
Aa, çok iyi.
Astım hastaları, işte üst solunum rahatsızlığı yaşayan hastalar oraya geliyorlarmış.
Doğanın şifaları. Şimdi bu turda özellikle Tokat gezimizde ardından Çorum'a gittik. Şimdi Yozgat'a gideceğiz. Senin aklında hangi lezzet çok kalıcı oldu mesela? Ben biliyorum cevabını ama sen söyle.
<laughs> Ya şimdi aslında hepsi, yediğimiz bütün yemekler çok iyiydi. Yani Tokat'takiler de çok iyiydi.
Hı hı.
Yani lezzetsiz hiçbir yemek yemedik desem yeridir. Hani burası da olmamış, eh dediğimiz bir yemek yok.
Evet.
Gerçekten yapılan bütün yemekler çok iyiydi.
Hı hı.
Hepsi kendi yöresine özgü yemeklerdi. Tokat da öyle. Yani işte yoğurtmaç lezzetli. Gerçi biz hep tok karnına yedik. Tam lezzetini alamamış olmamıza rağmen bile lezzetliydi.
Evet, tam tadı alamadım.
Yine Tokat kebabı lezzetliydi zaten. Başarılıydı.
Hocam bu yemeğin fiyatı nedir bu arada? Fiyat bilgisi de verelim. Bu yemeğin fiyatı nedir? Fiyat bilgisi verelim. 35 lira.
Oldukça uygun değil mi?
Evet, fiyat çok uygun. Yani besin değeri çok yüksek bir yemek.
Evet.
Hem bir de geri dönüşüm var burada. Bayat ekmeklerle değerlendiriliyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Oradan da lezzetli bir yemek.
Evet. Bu sayede lezzetli bir hale gelmiş oluyor. Fiyatta biz Çorum'da çok şaşırdık değil mi?
Çorum, evet, genel olarak Çorum'da her şey ucuz gibi yemek
Çorum'da.
Yani İskilip dolması videosunu izlediniz mi bilmiyorum.
kısmında.
Masa donatılıyor 95 liraya. Çok Çorum tandırı 65 lira ki çok özel bir et. Gerçekten çok güzel bir etti.
Evet.
Bu da 35 lira Çorum'u.
İstanbul'da herhalde mercimek çorbası bile 35'in üstündedir şu an.
Şimdi hani İstanbul'la kıyaslamayalım. Bu yakın bölgeleri varsayalım.
Tokat.
Tokat'ta burayı. Tokat'taki kebap 180 ile 210 arasındaydı.
Evet.
Diğer yemekler de o fiyatlarda. Yani en ucuz yemek hamur işi olan yoğurtmaçtı.
Aynı parayı iki kişi burada rahat doyuyor.
Bir de mesela İskilip dolmasını hatırlarsanız adam tartmadan koyuyor. Yani fazla fazla koyuyor.
Evet.
Şey de tartmıyordu bu arada. Ben o detaya dikkat ettim.
Evet.
Hiçbiri tartmıyor.
Evet, hiçbiri tartmıyor, fazla fazla koyuyor.
Göz kararı.
Yani 80 gram diyor ama oraya 80 gramdan fazla et koyulduğunu görüyorsun pişmiş olarak.
Evet. Aynen öyle. Ben Türkiye'de hani uygun fiyatlı iller mesela. Maraş öyledir, Kilis öyledir, Sakarya öyledir. Yediğine göre ucuzdur fiyatları.
Hı hı.
Buna Çorum'u da ekleyebiliriz artık.
Kesinlikle.
Bir de hani fiyat performansı olarak hani performansları çok yukarıda yemeklerin. Lezzet anlamındaki performansları çok yukarıda.
Kesinlikle. Aynen öyle. Hı hı.
Bir de pişme süreleri uzun yemeklerin.
Evet.
İşçilik var.
İşçilik var.
Kesinlikle.
İskilip dolması.
İskilip dolması özellikle.
<laughs>
Ya bir ızgara değil yani.
<laughs> Aynen öyle.
Attım 15 dakika sonra aldım değil.
Aynen öyle. Özellikle o İskilip dolması kesinlikle uzun sürede pişen 16-17 saat emek ile yapılan bir iş ve 95 liraya veriyorlar. Şu an Türkiye piyasası için çok uygun fiyat diyebiliriz ona.
Ben şunu diyebilirim. O tandır ve iskilip dolması için buraya gelinir.
Kesinlikle.
Sadece onları yemek için.
Yani zaman zaman gastronomi seyahatleri yapıyoruz işte Antep'e, Hatay'a, diğer şehirlere. Buna fiyat performansı olarak aynı zamanda lezzet olarak Çorum'da eklenebilir. Yani bir Çorum Tokat yapılabilir.
Kesinlikle. Yapılır. Gastronomi turu yapılır.
İkisi beraber. Hı hı.
Bence kesinlikle
Şimdi mesela Amasya'ya da gittik ama Amasya'dan böyle wow ayrılmadık.
kesinlikle gastronomi turizmi için bu coğrafya, yani bu lokasyon kesinlikle ve kesinlikle eklenmeli rotalara ve bu mekanlara gelinmeli.
Hı hı. Evet.
Çünkü baktığın zaman hepsi türünün son demlerini yaşıyor. Artın arkasından geleni yok.
Hı hı.
En azından hayatlarında bir kere yemiş olsunlar derim ben.
Kesinlikle. Ve yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Bayağı muhabbet ettik burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çorum'daki 3. videomuzdu. Belki biz bir sonraki Çorum seyahatimize kadar Çorum videosu yok. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.